Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce bir mallık yaptım. Videoyu çekerken yanlışlıkla durdura bastım. Elim değdi. Yani yine söylüyorum bakın. 1000 abonede Leon hesap, 2500 abonede Kurulu hesap ve 2000 abonede 5 kişi Brawl Pass Nova Life'da. Arkadaşlar bakın vallahi bana bağış atın. Ne varsa atın, mesela bağış atacaksınız atın. Ben size o bağışlar ile YouTube'a video çekip Brawl Pass dağıtacağım size. Brawl Pass dağıtıp sonra kendimi geliştirdim. Sonra kaç TL gelirse onunla sizlere Brawl Pass dağıtacağım. Ve arkadaşlar bakın ne olur diyorum, ne olur. Bakın benim para almam için, YouTube'dan para almam için, yani para almak istemiyorum. İstiyorsam yani size vermek istiyorum. Sizin yani kendimi Brawl Pass almak istiyorum. Öyle şeylere karışmak istemiyorum ben. Yani size almak istiyorum. Öyle para ile çok para istiyorum lan bana para verin yani öyle demiyorum. Ben dürüst adamım. Dürüst bir çocuğum. Çocuk değilim de yani yetişkinim. Yaşım 10'a gelmiş. 5'e gidiyorum ben. 5A'ya gidiyorum. Ve bir de bana bağış atacaksınız atın. Atmayacaksanız canınız sağ olsun. Yani bana atarsanız atmasanız da olur yani bana. Bu arada benim ülkemi birileri düşünüyordur galiba. Bunun ülkesinde hangi ülkede oturuyor lan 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 diye düşünüyorsanız söyleyeyim ya, benim ülkem Kazakistan'da oturuyorum. Türkiye'de değil ama Türkçe biliyorum yani. Türkçe biliyorum, Kazakistan'da oturuyorum. Ve bugün baskın yapacağız. 100 like gelirse 3. bölüm çekeyim. 1. bölüm çektim. İkinci bölümü şimdi çekiyorum. 100 like'a 3. bölümü gelir. Ve like ve abone atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın ne olur yapın ya. Yeni başladım değil yani YouTube'a 4-5 ay oldu yani başladım. Hadi geçelim baskına. Şimdi Nova Life'dan yapacağız baskını. Şu an Türkçe yapacağız. Hemen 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 hemen. Aşağıya gidelim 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 gidelim. Ya arkadaşlar şunu ben girdim az önce yaptım. Bunu değil. Şimdi aşağıya gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Ya bana ne şans geçerisi gelene 100 ne?
Yazalım.
Oğlum ebenin amı gibi vurdun sen de Carlo.
Selam kardeşim, ben YouTube'a
Bir tane 986 geldi sana 2000 kaç olur lan.
sil hemen Acil. Sil kardeşim, kardeşim.
Var ya vuruşuna.
Selam kardeşim, ben YouTube'a hesaplar sil yoksa Spotify'a veririm kayıttasın hesapları sil hemen acil.
Var ya kaç vurar lan bu 2000 kaç vuruyor lan. YouTuber.
Kayıttayım. Sil. Sil hesapları. Bak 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 bak.
Biz de artık.
Şerefsiz bak, şerefsize. Benim engelledi bak. Oğlum arkadaşlar bakın bana yorumlara yazın nasıl bunlar No Life'da banlanıyor diye. Yazın, yazın bunlar banlanıyor, ben bilmiyorum. Brawl Stars'tan biliyorum ama bilmiyorum şu No Life'dan. Yeni yaptım, yeni açtım zaten hesabı. Arkadaşlar bana söyleyin bakın, vallahi vallahi diyorum. Nasıl yapılıyor banlamak istiyorum ben bunları. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl kapatırdım yayını? Korktu galiba, korktu. Zaten aldık zaten bunun. SS'ini aldık. SS'ini değil yani. Aldık. Kayıtı elimde şu an. Görecek o. Gelene 170 taş. Ha, bu kapatmış gelin vallahi. Aa, süt dolu. Selam kardeşim, ben YouTube'u hemen
Ya konu ne?
acil.
Toprak Yusuf Gök. Kod ne? He, yalancı. Kötü kanal kotu. Kotu kanal kotu. Bu nasıl bir şey? Ben hepsini biliyorum.
Bak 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 arkadaşlar. Bunun da kayıtı elimde bak. Bunun da kayıtı elimde. Kayıt elimde bak. Beni engelledi artık.
Birini silerim. Birini silerim.
Nerede bunun?
Sadece birini.
Şunu nasıl banlıyoruz ya biz? Anlamadım gitti ya. Nasıl banlayacağız oğlum?
Çok kupalı olanı silerim.
Bak arkadaşlar bunun kayıtı da elimde bakın. Bunun da Ahmet Akif bak senin kayıtın da elimde. Bu videoyu izliyorsan büyün atacağım. İzliyorsan bu kayıt elimde. Seni mahkemeye vereceğim. Göstersin ilk önce hesaplar. Hesaplar bakın. Bir şey demiyorum yemin. Demiyorum. Oha.
Tuğba sana da alacağım bekle.
Selam kardeşim ben YouTube'a hemen acil acil.
Onur hoş geldin.
Bak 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 bir de hesap çalıyor.
Eril bir saniye.
Lan mallar hesap vermeyin.
Bir saniye 677 400
Bana atmam lazım da nasıl bana atılıyor ya?
64.
Ya arkadaşlar nasıl bana atılıyor ben bilmiyorum ya. Şu yorumlara yazın.
Ya bir siktirin gidin orospu çocukları ya.
Ya vallahi.
Gerçek Gmail vereni suratımı açıyorum hadi bakayım. Mustafa gireyim mi kardeşim? Alacağım kardeşim. Herkese alacağım da bir saniye. Ama çok alamam. 5-10 kişi alırım, başka da alamam. Bir saniye yavaş.
Arkadaşlar bakın.
Tuğba at kardeşim.
Dur. Bu son
Arkadaşlar bazı kişileri alamıyorum çünkü yok mail mesela.
yarım
Mesela yok mailleri alamıyorum.
kayıttayım.
Çok hızlı gittiği için 600 kişi olduğu için.
Sil hesapları yoksa mahkemeye veririm.
Yavaş. Kimi alacaktım ben?
Bu son yarım şey.
Şurada yazıyordu. Tuğba kardeşim sen at. Operatör yapacağım bu arada bazı kişilere. Hah tamam 60 kardeşimiz. YouTube'da atabilirsin. Abone olabilirim. Bir saniye şurada dur. At.
Arkadaşlar bakın bunun da bakın. Bilmiyorum. Bilmediğim için yapıyorum. Bilersem var ya bunun
Tuğba 59.
300 yıl olsa da bana atarım vallahi.
Ulan 50 yazdım.
Salak hala yazmayı bilmiyoruz. Ya arkadaşlar ne olur söyleyin, bakın yorumlara yazın, böyle yapılıyor, böyle banlanıyor diye yazın.
Buğra ver kardeşim şeyine koduna.
Yazmazsanız da ben YouTube'dan görürüm yani. Ama yazın vallahi, şunu banlatayım bir ya. Uf. Bunu da kayıtını aldım ben, kayıtını aldım. Gelin 160 der. Bakın.
Enes Büyük hoş geldin.
Selam kardeşim,
Almıyorum Enes. O şey birileri gelsin oyun oynayalım diye yaptım. Hoş geldin kötü kanal kötü. Ne hesapları be?
Tamam bu boşmuş.
Tamam.
Tamam bu boşmuş. Kanatlı diyor bir de. Kardeşim ben 100 hemen. Acil, acil, hemen acil. Silsin hesaplar. Acil, acil, acil. Bir de VP mi kasıyor? Bu da temiz gibi gözüküyor. Çünkü yok öyle şeyler. Mesela çalmaya gereken. Evet bu temiz galiba. Oha! Çalıyor. Çalıyor, çalıyor, çalıyor. Arkadaşlar bu sonun galiba. Kardeşim ben hemen acil. Nasıl acil? Acil. Arkadaşlar yazdım bakın. Bak bu son yarın kayıttayım.